Sayın Ergenekon, böyle düşünüyorum, yani tarihe bakıyorum, günümüze bakıyorum.
Evet. Evet.
E, imamet meselesi,
Evet.
ümmet için imamet meselesi hmm. ne kadar önemli bir mesele ki Allah'ın selat ve selamı üzerine olsun.
Amin.
Resulullah Efendimiz kendisinden sonra iki ağır emanet diye Allah'ın kitabını ve onun yanına da imameti koymuştur.
Evet.
Ve imamet meselesi Şia'nın itikadi
Hı.
esaslarından bir tanesini teşkil ediyor.
Evet.
Hatta ehl-i sünnette de imamet. Sen bakma bugün dosya altı, sümen altı etmişler.
Evet.
Ehl-i sünnette de imamet ki hilafet diyorlar. Çok önemli bir meseledir. Bugün belki mücadelelerin birçoğu hilafeti yeniden canlandırmak, getirmek. Şia'nın anladığı imametin bakıyorsunuz başka bir versiyonu hilafettir.
Evet.
Şimdi eğer bir din imametsiz olursa ve onun başında e, imanlı, ihlaslı, samimi bir halife bulunmazsa o din ya fitneye vesile oluyor ya da saltanata kaynaklık ediyor.
Evet. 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 Evet.
Yani iki şeyden üçüncüsü değil ha.
Evet.
Sahipsiz kaldığı zaman ya gerçekten o din üzerinden ümmet içerisinde yoğun fitneler çıkıyor.
Evet.
Çünkü başı yoktur.
Evet.
Ön, e, öncüsü yoktur, kılavuzu yoktur. Hmm. Yahut da imameti bir kenara, hilafeti bir kenara bırakan sultanlar, heris insanlar, dünya makamına düşkün olan insanlar o dini
Evet. Kardavi gibi mesela. Belam bin Baura gibi.
örneğin e, saltanatlarının kaynağına dönüştürüyorlar.
Evet hocam.
Suudi Arabistan kralı gibi, Katar'ın kralı gibi, Birleşik Arap Emirlikleri gibi nerede bir krallık varsa biliyorsunuz, gerçekten o dini saltanatlarının, kuvvet kudretlerinin bir kaynağı, manbağı haline dönüştürüyorlar.
Evet. Katar Emiri, Arap Emirlikleri. Evet. Evet.
Eğer kral da yoktursa zaten o ülkede din sadece fitneye vesile oluyor. Yani insanların bölünmesine, parçalanmasına, birbirlerinin canına musallat olmasına vesile oluyor.
Evet.
Bir araştırmacı olarak ki tarafsız, objektif olarak bunu belki birçok kanallardan incelediniz.
Evet. Evet.
Ümmetin kurtuluşunun
Evet.
yeniden asr-ı saadete dönmesinin ihlaslı, muhlis, samimi bir velayet sahibine e, ihtiyaç duyduğunu söyleyebilir misiniz? Yani nereye kadar böyle gideceğiz? Bakıyorsunuz Bağdadi bir yirmi otuz bin insan başına topluyor, bir hilafet kuruyor.
Evet.
Mesela bunun gibi insanlar, Siyonistlerin yetiştirdiği insanlar neredeyse ümmeti aldatacak bir e, şeyle duruma getiriyorlar ve insanlar ona inanıyorlar.
Duruma getiriyor.
Yani hilafetin önemine vurgu yapmak istiyorum.
Evet.
İmametin önemine vurgu yapmak istiyorum. Örneğin Şia'yı bugün aldatabilmiyorlar.
Evet.
Niye aldatamıyorlar? Şia'nın başında velayeti fakih diye, veli emri Müslümin diye bir alim, fakih, zahid, abid bir insan var.
Var. Evet. Evet.
Bundan dolayı o kitlenin içerisinde bir türlü fitne sokamıyorlar. Yani terörist dediğimiz bu cemaatler, cemiyetler Şia'dan çıkmıyor bakınız.
Evet.
Şia'nın ne El-Kaide'si var, ne El-Nusra'sı var, ne Taliban'ı var, ne IŞİD'i var. Hiç çıkmadı. Suriye'nin kendisinde zannedersem iki bin tane şu anda terörist şeyler var. Her birinin başı diyor ki halife benim.
Gruplar var.
Ama Şia'dan çıkmıyor. Şimdi bu hususta ne söylemek istersiniz? Ee, ümmetin acilen öyle sünni kaynaklı olsun, hiç sakıncası yok.
Evet. Yok, estağfurullah. Estağfurullah.
Birleşsin, bir araya gelsin, halifesini bir an evvel ulemanın eliyle, alimlerin eliyle, mesela demin Kardavi dediniz.
Evet. Hmm.
Kardavi'ye ben NATO müftüsü diyorum.
Evet.
Vahabi müftülere NATO müftüsü diyorum.
Evet.
Bir de El-Ezher'de Allah razı olsun Mısır'da bazı alimler, Lübnan'da bazı alimler, Irak'ın kendisinde, ha günümüzde de Suriye'nin kendisinde Şeyh Hassun gibi, Irak'ın kendisinde İslam Alimler Birliği'nin mesela Irak İslam Alimler Birliği'nin başkanları vardır.
Maalesef. Şartut gibi mesela. Evet. Evet. Vahdet çizgisinde.
Türkiye'nin kendisinde mesela Allah razı olsun nice ilahiyatçılarımız vardır. Diyanet camiasında olsun, ilahiyat camiasında olsun, ümmetin birlik beraberliğini temin etmek için yoğun mücadele veren, ümmetin birliğine katkı sunan insanlar da vardır.
Evet. Evet.
Azınlıkta olsalar dahi.
Evet.
E, hatta e, siyasilerimizden bu tür iyi düşünen, ümmetin birliğine katkı sağlamak isteyen insanlarımız vardır. Siz bu hususta ne söylemek istersiniz? Yani diyebilir miyiz eğer bir dinin imamı yoktursa,
Evet.
bir dinin halifesi yoktursa, o din ya fitneye vesile oluyor ya sultanlara, saltanata kaynaklık yapıyor.
Evet. Evet.
Bir an evvel ümmetin bir çıkış yolu bulması gerekiyor diyebilir miyiz? Vahdet için mücadele vermesi gerekiyor diyebilir miyiz?
Şimdi saygıdeğer hocam, bununla ilgili isterseniz bir, e, bir anımı size paylaşmak istiyorum.
Buyurun, hay hay.
E, doksan üç yılında bu konuyu ben aynı soruyu Ayetullah e, Erdebili'ye sormuştum ki biliyorsunuz o dönemin Anayasa Mahkemesi Başkanıydı ve İslam devrimini yapan üç dört kişiden birisiydi. Ayetullah Erdebili bana aynen şunu söyledi. E, bakınız dedi, sizde e, dini liderler hiç bayramda birbirine gidip geliyorlar mı? Birbirini ziyaret ediyorlar mı? Hayır hocam dedim. Peki e, birbirlerinin müesseselerini çalıştırıyorlar mı? Hayır dedim. Mesela bugün Nurcuların bir radyosunda bir Nakşibendi çalışamaz. Bir Nakşibendi gazetesinde bir Melami görev alamaz. Bir Melami'nin şeyinde bir Rufai görev alamaz. Hatta bırakın kız dahi vermiyorlar. E, sen diyor Nakşibendisin, ben Kadiriyim diyor. Ben kızımı kusura bakma sana veremem. Kendi meşrebimden birisine vereceğim. Yani bunları hep yaşadığımız bir realite. Türkiye'de yaşadığımız bir realite. Şimdi böyle bir bölünmenin olduğu yerde dedi, siz nasıl birlik beraberlik oluşturacaksınız da İslam nizamını, sistemin düzenini getireceksiniz? Daha kendi aranızda bile e, bölük pörçük olmuşsunuz, bir birlik oluşturamamışsınız. Ya liderleriniz şeyh demek nefsini terbiye etmiş ve başkalarını da nefsini terbiye eden bir öğretmen demektir. Doğru mu? E diyor ki şeyh daha kendi nefsini terbiye ediyor, kendi gururuna yedirip başka şeyhin ayağına gidemiyor bayramda bile olsa. E peki bu nasıl bir birliktelik olabilecek? Ama dedi bizde e, Ayetullah Golpayegani'yi biliyorsun dedi. doksan üç yaşında bayramın, Kurban Bayramı sabahında saat yedi buçukta benim kapımın önünde iki kişinin kolunda ayakta zor durur vaziyette beni ziyarete gelmiş dedi. Oysa ki o Ayetullah olduğu zaman ben yeni doğmuştum dedi. Şu aramızda o kadar otuz yaş fark var ve o yaşlı haliyle beni ziyaret ediyor. Beklemiyor ki ben ona geleyim bayramda. İşte dedi bu birlik beraberliktir dedi, bir sistemde e, toplumu ayağa kaldıracak birliği, güçlü vahdeti oluşturabilecek sistem budur dedi. Nefsini yenip karşısından beklemeden kendisinin ona gitmesi, onu haftada bir de olsa telefonla araması, hatırını sorması. Bizde dedi alimler arasında, ayetullahlar arasında bu dayanışma var dedi. Bu dayanışma olunca ne oluyordu? Şah o zaman aramıza fitne sokamıyordu. Hani Ayetullah Ceva-, Cevadi Amuli senin için bunu söyledi, Ayetullah Cenneti bunu söyledi, Mişkini bunu söyledi dediği zaman hayır o asla böyle bir şey söylemez. Çünkü ben daha iki gün önce Mişkini ile görüştüm. Daha üç gün önce Ayetullah Cenneti ile görüştüm diyoruz diyor. Çünkü birbirimizle devamlı dirsek temasındayız. Öyle olunca fitne yeşeremedi aramızda ve birlik beraberliğimiz bozulamadığı için de biz bu sistemi biiznillah kurduk. Ama sizde dedi bu birlik beraberlik yok. Bakın şimdi onu bırakın.
Bugün günümüzde bir sürü bu şekilde türemiş Belam bin Bauralar var. Kardavi bunun en güzel örneklerinden birisi. Şimdi peki bu neyle olabilecek? Bir kere önce eğitimle, araştırmayla olacak. Tarafsız, objektif olarak bütün mezhepler ortaya konacak. Bunun fıkhi, kelami, e, hadisleriyle birlikte mukayesesi yapılacak objektif olarak. Şimdi ben size soruyorum. E, çok net söyleyeceğim. Hakkınızı helal edin ama hocam. Siz şimdi e, bazı profesör arkadaşları çağırıyorsunuz değil mi Ehl-i Sünnet? Geliyorlar mı?
Mutaassıp olanlar gelmiyor. Ha. Halbuki bizim amacımız Şii-Sünni arasında, Alevi Şii-Sünni arasında vahdeti oluşturmak, bir, bir masa etrafında konuşturmak, orta yolu bulmaktır.
Vahdet. Evet. Evet. Bu vahdet olursa ancak e, şey IŞİD'e karşı, bu e, Selefi Vehhabi e, emperyalist güçlere karşı İslam dünyasına bir e, güç oluşturulabilir.